Mercedes Benz Actros L on sekiz elli bir uzun şase olanlardan bu. Bu uzun şase Fikret.
Uzun şase abi. Tabi bu diğerlerinden bunlar farklı. Bu kalkabiliyor mesela. Şöyle ayarla, ayarlanabiliyor.
Hmm. Aradaki mesafeyi bayağı görebiliyorsunuz.
Evet. E,
Yani yukarıya doğru bayağı bir mesafemiz var. Of, kornayı görüyor musun? <laughs>
e, <laughs> aynı olmayız araba, hani çok affedersin bir çıplak gibi, yani bir eksik yani orası dıştan bakınca. Bu bu tarafı kumanda ediyor. Bu da bu tarafı.
Arkadaşlar herkese merhaba. Hep bugüne kadar güneşliydi hava ama bugün biraz yağmur var, olsun. Bizde çekimler iptal olmaz arkadaşlar. Çekimlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar karşımızda iki bin yirmi iki model Mercedes Benz Actros L on sekiz elli bir uzun şase olanlardan bu arkadaşlar. Birazdan Fikret kardeşimle beraber sizlere araç hakkında bilgileri almaya çalışacağız. Bakalım bu Actros'un özellikleri nelerdir? Uzun diyoruz ama uzun olmasının sebebi nedir? Hepsini birazdan Fikret kardeşimle beraber sizlere bilgilerini alacağız. Arkadaşlar abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olmayı unutmasınlar. Aynı zamanda aşağıda açıklama kısmında Instagram ve Facebook linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. O linkleri tıklayarak gelişmelerden haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Arkadaşlar herkese iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, aracın kaptanı Fikret yanımızda şu anda. Fikret hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin. Nasılsın abi?
Hoş bulduk, sağ ol. İyiyim sağ ol Fikret'ciğim, sen, sen nasılsın?
Hamdolsun abi.
Evet, nasıl sıfasını geçelim hemen.
Şükürler olsun. Geçelim.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, bu arada burada bayağı bir rüzgar esiyor.
<laughs> Geçelim.
Ee, ondan dolayı bere takıyorum. Lütfen saygısızlık olarak algılamayın. Çok özür diliyorum şimdiden. Evet Fikret, e, bu arada Fener Nakliyat'a da teşekkür ederiz. Böyle actros çekimlerinde hemen hemen bizlere yardımcı olan. Fikret, seni bir tanıyalım. Fikret,
Abi Fikret Özmen ben. otuz yedi yaşındayım. iki bin on dört yılından beri bu sektörün içindeyim. Fener Nakliyat'ta uzun yol transportçuluğuna devam etmekteyim. Durum bu şekilde abi. Aracımız iki bin yirmi iki model Actros L on sekiz elli bir.
aracımız bu uzun şase Fikret.
Uzun şase abi. Tabi bu diğerlerinden bunlar farklı. Ee, bunlar da firmamızda iki tane var. Bunların on yedi santim daha şase uzunluğu var. O yüzden de zaten depolardan da zaten belli ediyor kendini uzun olması.
Evet arkadaşlar, bu Actros'larda yanlıklar hepsinde standarttır. Bu uzun araç olduğu için sadece bunda yanlık yok. Ee, şuradaki videoda görseli gördüğünüz zaman firmanın diğer aracının yanlıklı versiyonu o özel yapılmış.
Evet, bunlara koyulmamış. Özel yapıldı, evet. Buna da yapılacak inşallah.
Evet. Onu göstermiş olalım sizlere arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi Fikret, uzun şase dedik. on yedi santim daha diğer...
on yedi santim daha uzun abi.
Evet.
Ee, o yüzden e, depolar büyük yapmışlar. Depolar ana depo, sol depo e, sekiz yüz seksen litre, yedek depo beş yüz kırk litre olmak üzere totalde bin dört yüz yirmi litre depolara sahibiz. E, AdBlue tankı da ya seksen ya da doksan litre civarındadır.
Sizdeki diğer Actros'lardan aradaki depo farkı nedir onlardan mesela?
Ya onlar mesela onlar bin yüz elli litre civarında herhalde. Yani he, yani Bunlar mesela dolu dolu yurt dışına dolu dolu çalışanlar için güzel bir seçenek yani.
bin yüz elli, evet. Aracımızın yerde yüksekliği kaçtır?
üç doksan sekiz abi.
üç nokta doksan sekiz yerde yüksekliğimiz var.
Evet.
Arkadaşlar şimdi e, hemen şunu söyleyeyim sizlere. E, altı bin yüz elli sekiz aracımızın uzunluğu. Diğer normal Actros'larda on yedi santim daha üzerine koyduğun zaman gerçek verileri ortaya çıkarıyoruz. Bir ikincisi aks aralıklarımız diğer Actros'larda üç bin yedi yüz iken bunda wheelbase aralığı üç bin sekiz yüz elli milimetredir. Buradan zaten sizlere uzun olduğunu sizlere göstermiş oluyor. Fikret hemen şöyle dışarıdan başlayalım. Ön panjurdan başlayalım özellikle. Dışarıdan basılıyor bu.
Dışarıdan açılıyor abi.
Anahtar anahtar üzerinde var diye mi açılıyor yoksa?
Açabiliriz onu buradan. Yo, böyle direkt bunlardan buradan kolları var. Buradan açılıyor abi bu şekilde.
Evet. Actros'ta sevmediğim özelliklerden bir tanesi bu arkadaşlar.
Evet.
Yine aynı şekilde burada boyanın olmayışı.
Olmayışı, evet, bu da bir eksi yani.
Bir önceki versiyonlarda, sen zaten bir önceki versiyonda yine Actros kullanıyordun.
Onda da onda da yine yoktu abi. Onda da yine bu bunda yine beyazdı burası. Yine boyanmamıştı.
Evet. Yani şöyle söylemek istiyorum. Ya bu bir eleştiri olarak değil de bir öneri olarak sunuyorum. Şey, yani sonuçta bu araca dünyanın parasını veriyorsun.
Evet. Yani olmaması gereken bir şey.
Şöyle bir durum söz konusu olduğu zaman olmaması gereken bir şey. Park kliması standart bunlarda.
Evet. Park kliması standart abi.
Şöyle gördüğünüz gibi kupa takozlarımız genel klasik olan.
Ee, yine standart buralar. Aynı şekilde diğerleriyle.
Evet. Park kliması zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi burada pervaneleri <coughs> belli ediyor sizlere. Sis lambalarımız sağ sol mu yanıyor? Şey olarak direksiyon çevirdiği zaman
Tabi tabi. Tabi direksiyon çevirince sağa sola tabi ona göre uyarlanmış. Öyle yanıyor. Xenon kısa ve uzun farlar. L E D.
onlar beyaz led arkadaşlar.
Beyaz L E D'ler.
Far yıkama çalışıyor mu?
Far yıkama tabii ki farlar yandığı zaman far yıkama da devreye giriyor. Yani sile, camı silerken bunlar da devreye giriyor.
Bu arada şunu da hemen söylemek istiyorum. Yani şu lamba tesisatı olduğu gibi beyazken aşağıdaki sis lambası sarı oluyor.
Evet. Sarı olması hiç uyum, uyumlu olmadı.
<laughs> Evet, onu da ben söylemiş olalım.
Ee, aynen.
Fikret bunda şey, manuel kaldır, kabin kaldırma var bunda.
Şimdi abi evet, e, bunları manuel kaldırma yapmışlar. Biliyorsun benim o diğer sürdüğümde elektronik kabin kaldırma vardı. O iki bin yirmi bir modeldi. Onda elektronik kabindi ama artık bu yenilerde manuel kabin kaldırma var. Onlar herhalde artık isteğe bağlı yaptılar galiba artık.
Actros L'ydi değil mi o kullandığında?
O da Actros'taydı, evet.
Şimdi arkadaşlar belli başlı ilk zamanlar Actros'un L çıkan kabinleri bayağı dolu dolu bir aracı, araçlarıydı.
Dolu dolu geldi, evet. Evet.
Ama bu çipten dolayı araçları biraz daha opsiyonela doğru sundular. Mesela ne vardı? Elektrikli kabin kaldırma e, standartıydı onlarda.
Vardı.
Başka ne vardı?
Masaj koltuğu vardı.
Masaj koltuğu falan vardı.
Ee, kablosuz telefon şarj etme vardı.
Evet.
Şu an bunlarda bu, o özellikler yok.
Yok.
Heh, onlar yok.
Evet, yani bu, bu çipten dolayı biraz bahane ettiler diyorsun.
Aynen. Sipi bahane ettiler. Biraz öyle oldu. Bence öyle oldu yani. <laughs> Bence öyle oldu yani.
<laughs> Bahane etmişler, evet. Evet, lastik yanaklarımızdan başlayalım, bir de devam edelim. Şöyle. Lastik ebatlarımız kaçtır bizim Fikret?
Abi lastik ebatlarımız üç yüz on beş, yetmiş, yirmi iki buçuk.
Arkadaşlar buna yine opsiyon olarak Aracımızın ön taraflar makaslı. Buna tabii opsiyon olarak körükte ekleyebiliyorsunuz.
Evet.
Parabolik makaslara sahip aracımız. Şöyle geldik. Egzoz katalizörümüz yine burada aracımızın bildiği klasik özellikleri mevcut.
Klasik, evet. Hava tertibatı.
Bu arada avadanlığı aşmayacağım. <laughs> Çok eleştiri alıyoruz.
Niye?
Avadanlığı aşmayacağım. Evet. Sonuçta bu avadanlıklar aracın bir parçası arkadaşlar.
<laughs>
Egzoz çıkışımız burada arkadaşlar.
Evet.
Şöyle geldik arkamıza da e, kaç litreydi dedik bu tarafı?
beş yüz kırk litre abi.
Bu taraf beş yüz kırk litre.
Evet, yedek depo beş yüz kırk litre.
Ön lastik ebatları da arka lastik ebatları da aynı.
Tabii aynı. Aynı aynı.
Aynen. Ve burada yine standart daha önceki Actros'lerde herhalde bildiğim kadarıyla yine led lamba vardı.
Ee, şimdi şöyle abi, bu şu stoplar zaten iki bin on beşlerde bile var.
Stop vardı.
Hani Euro beşlerde bile bunlar kullanılmış. Yani onda pek bir değişiklik yapmamış.
Yapmamışlar. Fikret, benim daha çok böyle e, Actros'la çalıştığı zaman şu çok ses çıkarıyor.
Hı.
Hala da devam ediyor mu?
Ee, bunda titreme var.
Var değil mi hala da?
Ee, şimdi sesten ziyade titremesi var, evet. Hani o titreme bayağı bir var yani.
Rahatsız edici boyutlara geliyor bazen.
Yani, yani görsel olarak evet, kötü bir görüntü.
Arkadaşlar Actros'ta bu çok o şu çamurlu batıyor, evet.
Çok göze batıyor. Çok göze batıyor, evet.
Orada bir artık bir çare bulmaları lazım.
Yani
Şöyle e, panjurumuzu bir indirelim. Tabii bunda e, gece aydınlatma yıldızın etrafına dönen lamba var değil mi?
gece aydınlatması var abi. Var var. <laughs>
Evet arkadaşlar, Giga Space kabin. En yüksek kabinler arkadaşlar. Dedik üç yüz doksan sekiz yüksekliğinde.
üç doksan sekiz yüksekliğinde.
Evet. Şöyle kornaları da zaten Actros'ların e, bunlar artık standart.
Evet.
E, en azından bu ve çok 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 güzel kornası var yani, onu da sizlere söylemiş olalım.
Olmazsa olmaz gibi bir şey oldu yani. Evet. Tabii.
Şöyle var mı dışarıda ekleyeceğimiz Fikret?
Abi şu an dışarıdan ekleyeceğimiz başka herhangi bir şey yok.
Yok.
Olanı bu.
O zaman geçelim aracın içine.
Geçelim az.
Evet arkadaşlar, aracın dışından Fikret'le sizlere anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi aracımızın içine geçelim ve Fikret'le araçla hakkında bilgi almaya devam edelim. Evet arkadaşlar, aracın içindeyiz ve Fikret'le beraber araç hakkında sizlere bilgi almaya devam edeceğiz. Bu arada tabii biz de bereye çıkardık, muhafazaya geçtik. <laughs> Evet.
<laughs> Aynen. Babası yakayım mı abi üşüdüysen?
Yok sağ ol kardeşim. Fikret, aracın içindeyiz.
Aracın içindeyiz abi.
Ya ben şunu hemen sormak istiyorum sana.
Ee, tabii abi.
Ee, sen şimdi bundan önceki Actros kullanıyordun ya, yine Actros L iki bin yirmi bir model standart bir araba olmasına rağmen bununla, bunun arasında bayağı bir farklar vardı.
iki bin yirmi bir, evet. Tabii doluluk oranında o da doluydu yani. Yani şöyle tabii hepsinin hani kendine göre bir özelliği var. Mesela bunda şimdi bu araç mesela şey e, ışık paketi diye geçiyor bu araç. Bunlar ışık paketi. Şurada e, hatta görselde de gösterelim. Şurada mavi lambalar yani işte dört tane L E D lambalar.
Evet.
E, bunlar paket paket ya. E, işte pedalların orada var. Yine lamba. E, bir de şu Sarı ambiyans lambası dediklerimiz şunlar abi. Ceplerde de yanıyor. Diğer araçlarda, firmanın diğer araçlarında bu yok mesela.
Evet.
He, böyle bir durum. Hani o benim eski sürdüğümde de yoktu bu, bu paket olayı. Bunda böyle bir şey yapmış. Depolarını büyük yapmış. Yani bu şekilde.
Ama diğerinde biraz daha şeyler vardı. Lambalar.
Tabii ki. E, şimdi lambadan ziyade e, diğerinin tabii ki mesela şurada e, telefonu koyduğumuz zaman kablosuz şarj N F C sistemi var. Hani o bunda yok mesela. Masaj, şimdi sırt bel desteği var tabii, onlar var. Sırt bel desteği var. Ama masaj yok. Masajı da almış.
Evet, elektrikli de kabinde kaldırmaydı.
Elektrik kabin kaldırmaydı zaten. Onu da iptal etmişler. O da artık isteğe bağlı oldu herhalde. Bu şekilde yani buzdolabımız var tabii. Bunlar standart. Hani buzdolapları. Tabii bunların standart olması güzel bir şey. Yani malzeme.
Burası
Burası da kuru erzak dolabı veya herhangi ıvır zıvır malzeme yerim.
kuru erzak. Ama buraya opsiyon olarak buzdolabı da isteyebilirsiniz arkadaşlar.
Tabii aynı şekilde zaten, evet, aynı buzdolabı yapılabilir. Böyle bir çekmecemiz var işte.
Şimdi
Hani ruhsatları falan koyduklarımız, kendi özel eşyalarımız.
Şimdi Actros'un e, en güzel yanlarından bir tanesi şu motor hörgücün olmayışı.
Evet, çok güzel. Çok güzel bu. Ee, niye güzel abi? Mesela öyle bir zaman oluyor ki bir anda şu tarafa geçmemiz lazım. Hörgüç olmadığı için direkt buradan şu tarafa hemen geçebiliyoruz. O da bir zaman kazandırıyor bize. Yani güzel yani.
Evet, Actros şurada gördüğünüz gibi M P birler, M P iki, M P üç geçi aynı kabinlerde onlar. Ondan sonra M P dörtten sonra e, bu kabine geçildi.
Evet.
E, bu da M P beş olarak. Actros'ta motor hörgücü yok ve şoföre gerçekten güzel bir yaşam alanı sunuyor.
Evet. Yaşam alanı sunuyor. Evet, gerçekten güzel bir kullanım alanı sunuyor bize.
Bir önceki versiyonda e, yine dediğimiz gibi standart olarak elektrikli perde vardı. Bunda da var.
Evet, bunda da bunda da var.
O, o artık standart.
Evet, evet. Onlar artık standart. Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kadar mı iniyor?
Bu kadar iniyor abi. Çünkü bunda niye bu kadar iniyor? Benim tahminimce şeyde sebep. E, peron aynasından dolayı herhalde, evet, peron aynasından dolayı bunu buraya kadar indirmiyor.
Şuradaki aynadan dolayı.
Çünkü inerse bu sefer oradaki kör noktayı göremeyeceğiz.
Evet. Kör noktayı göremeyeceğiz bu sefer.
Öyle tahmin ediyorum. O yüzden böyle kısa tuttular bunu.
Şöyle hemen perdeyi de açalım. Bu arada lambaları da açalım ki içimiz biraz aydınlansın.
Asalım abi.
Aynen. Tabii ekranda tablet
İşte tablet ekran. Evet.
görsellerini göreceğiz. Şimdi e, arkadaşlar tabii Actros'un da belli başlı kendine göre opsiyonları vardır. Mesela e, koltuklar bazı araçlarda dönerli oluyor herhalde bildiğim kadarıyla.
Evet, dönerli oluyor abi. Hatta o döndürmek için bak mesela bunlarda şey var. Hani o indirmek, döndürmek için o aparatı bunda var ama tabii dön, dönmediği için.
E, opsiyonlar arasında olduğu için o şekilde.
Evet. Aynen. Durum bu şekilde abi.
E, bu arada tabii buna ekleyebileceğimiz şey olarak e, ne var? E, önleri körüklü yapabiliriz.
Önler körüklü olabilir, evet.
Sola star paket yapabiliriz ona.
Yani dönüştürülebilir, evet.
Sola star yani kol şöyle arada
Ee, çift yatak var tabii araçta.
genelde onlar klasik zaten arkadaşlar.
He, bunun klasik, evet. Üst yatak biraz daha geniş oluyor.
E, şuradaki ambiyans ışıklarını görüyorsunuz. Üst yatak biraz daha geniş.
Tabii üst yatak biraz daha geniş abi.
Üst yatakta şey yok değil mi ama Webasto kontrol falan noktaları var mı?
Var var, aynı aynısı var tabii tabii.
Var mı?
Hemen gösterelim.
Ha, onu bir
Aynısı e, aynısı var tabii.
zaten evet şurada.
E, Webasto, park kliması, işte e, radyo, Onların düğmeleri de var.
Evet. Şurada da bir ufak file var.
Orada olmayan sadece e, sunroof'un düğmesi şeyi yok orada. O da çünkü burada yatan zaten buradan sunroof'a uzanabilir. Sunroof'un ana düğmesi burada.
Evet. Onu da göstermiş olalım sizlere.
Hı hı.
Yatağın da bu şekilde genişliğini göstermiş olmuş olduk.
Evet. Yani yatak biraz daha geniş. Bu şekilde.
Cırtlı.
Aynen cırtlı abi.
Çok güzel.
Evet.
Yatakta peki istirahatını alabiliyor musun? Rahatlığı, konforu nasıl?
Alabiliyorum tabii ayrıca e, bunda bir de fabrika çıkışı şey var. E, şimdi şöyle göstereyim. E, yatağın harici üst altında bir de şey var. E, üstünde e, ped var bir de ayrıca.
Evet.
Rahat yani, güzel. Aynı zamanda e, hani şu hastane yatakları dediğimiz şekil var ya abi.
Evet.
Bu o şekilde de bu kalkabiliyor mesela. Şöyle ayarla, ayarlanabiliyor bu şekilde.
Hmm.
Yani manuel, evet.
Manuel değil mi ama o?
Öyle.
Sadece baş kısmı ayarlanabiliyor dediğim gibi.
Evet. Baş kısmı ayarlanabiliyor, evet. Bu şekilde ayarlanabiliyor yani.
Şöyle arkadaşlar, aracın içinde hazır ayaktayken aradaki mesafeyi bayağı görebiliyorsunuz.
Evet. E,
Yani yukarıya doğru bayağı bir mesafemiz var diyebilirim sizlere. Bu tarafları geçtik. Koltuklarımızı bu şekilde devirebiliyoruz. Onda ısıtma, soğutma var herhalde bildiğim kadarıyla.
var var var. Ay, e, ısıtma soğutma var abi. Bunda.
Evet ama bunda yok.
Onda da onun bir, bir <laughs> şimdi bu tarafa pek oturmadığımız için bunda da var.
Var mı? Varmış, evet.
<laughs> Var var, bunda da var.
Bunda da varmış.
Aynen. Aynısı yani.
Aynısı.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Ve, ve bu koltuk olayı da gerçekten e, iki, iki tarafta da olması güzel bir olay.
Koltuk olay evet çok güzel. Hani yolcu içinde evet. Yani.
Bence detay düşünülmesi gereken detaylardan bir tanesi.
Evet. O tarafta da var, bu tarafta da var.
Evet, yani önceden eskiden e, marka bilinci vardı. Araçlarda benim aracım her zaman daha, e, benim markam her zaman daha iyi olacak diye arabalarda hiçbir şeylerde kaçınılmıyordu eskiden.
Evet. Evet.
Ama şimdi her şey dönüldü opsiyona. E, opsiyon dedikçe de para kazanmaya dönüldü.
Opsiyona döndü abi.
Ya mesela eski Actros S K'larda bile, on sekiz kırk dörtlerde bile elbise dolabı vardı. Bildiğin elbise dolabı vardı. Birçok özellikler e, o yıllara düşünülmüştü.
Hmm.
Ama bugünün çağımıza geldiği zaman biraz daha böyle her şeyi paraya döndürdüler, opsiyonel döndürdüler.
İşi paraya döktüler abi. Aynen öyle.
Parçaya döktüler işi.
Aynen.
İşin açıkçası söylemek gerekirse.
Doğrudur.
Evet, şöyle e, yine ayağa kalkalım ve sen kalkma, sen otur.
<laughs> Kalkayım abi.
Sen, sen otur.
Ha.
E, sen kalkınca sıkıntı oluyor. <laughs>
<laughs> Sığmıyoruz.
Ee, arkadaşlar şöyle aracımızın içini gördüğümüz zaman, baktığınız zaman şu şekilde torpido düzenimiz mevcut.
Her zaman. Evet.
Bu şekilde sizlere göstermiş olalım. Şimdi bizim asıl en ana temasımız buralar. Yani bunlar göstermiştik sizlere arkadaşlar yine, ama yine üzerinden şöyle bir geçelim sizlere. Mercedes'in arayüzü orada görüyorsunuz. Şu şekilde görselimiz mevcut.
Evet. Bu ana kumanda.
iki bin yirmi üçte de bu tablet biraz daha büyüdü.
Abi iki bin yirmi üçteyken hayır şöyle e, biz bu araçları Eylül'de aldık. Bizden sonra firma bir üç tane daha aldı.
Evet.
Onların tabletleri biraz daha büyük. E, mesela şu klasik şu klasik göstergeden ziyade ekstra bir gösterge daha koydular. Hani şu ortadan, hani hatta çıkar internette de şu ortadan kadranı olan.
Evet. Actros.
Orada ortada kadranı var. Mesela burada e, sürücünün takografı falan, onlar hepsi böyle yanında yüzü duruyor yani.
Evet.
Öyle bir şey yapmışlar.
E, Actros on sekiz elli üç videosunda arkadaşlar bunu sizlere göstermiştik Salih'le beraber. Burada bu şekilde devam ediyoruz.
Şurada bir Actros'un iyileştirmesi var. Bu biraz gızırdıyordu. Onu düzeltmişler. Onu da tabii bu videolar asıl yapmamızın sebepleri bunlardı artık arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyelim.
Bu şekilde eksiklerle giderilmiş oluyor.
Tabii tabii eksikleri gideriyoruz.
Aynen doğrudur abi.
Ee, eksik, yani buradaki konuk olacak olan arkadaşlarımıza söylüyoruz her zaman. E, araçların eksiklerini, artı yönlerini ona göre söyleyin ki e, biz de bunları iletelim. Yukarılara dinleyenler bizi öğrensin. Şimdi bu aracımız kaç vites?
Abi aracımız on iki, on iki ile otomatik şanzıman. E, dört geri, dört geri vites.
Mercedes'in kendi şanzımanı var araçta arkadaşlar. Kaç tork araç?
Abi araç iki bin beş yüz tork, beş yüz on P S, on iki nokta sekiz ve on iki nokta sekiz litre, e, altı silindir motor.
Litre motor. Ambiyans lambalarını falan anlattık. Bir de bu araçlarda arkadaşlar şilteler değişti. Bir önceki versiyonlara nazaran şilteler değişti. Koltuk dört santim daha düşürüldü ve o koltuk da senin bir önceki versiyonda öyleydi değil mi?
Evet. Diğer sürdüğümde daha yüksekti. Evet, sanki şöyle camdan hani hep diyoruz ya, hep şoförler falan diyor. Camdan altına düşecek gibiyiz. Onlar biraz daha yüksek idi yani.
Evet.
Bunlar biraz daha alçak.
Şu anki sürüş pozisyonu sen bir önceki versiyonu kullandığın için daha rahat kıyaslama yapabiliyorsun.
Tabii tabii. Ee, bu tabii abi bu daha alçak yani. Bu ondan daha alçak. Onda çünkü bayağı bir biraz daha yukarıda duruyordum. Ama yine de şöyle bir şey var abi. Şimdi şu yatağı geniş yaptığı için Mercedes. Yalnız koltuk daha geri gitmiyor. Yani gitmesi için de şu yatağı kaldırıp şuraya takmam lazım. Şurada zaten aparatları var.
Evet.
Kaldırıp oraya, o zaman biraz daha geri gidiyor.
Biraz daha rahat.
Yani daha rahat sürüş oluyoruz.
Yani şurada bir önceki versiyonlarda herhalde bir bölme vardı böyle arkaya doğru.
Ya Mercedes o genel o genel şeyler de vardı. E, Vabis'te de oluyor da e, Mercedes o bölümü genelde yoktu ama yatağın şimdi geniş olduğundan dolayı bu sefer şoför kokpitinden biraz daha sıkıştırdı yani.
Evet. Biraz daha sıkıştırmış seni. Evet.
Hani uzun boylular için biraz zor oluyor.
Oluyor değil mi?
Aynen.
O zaman bu sefer yatağa kaldıracaksın.
Yatağı kaldırıyorsun.
Aradaki mesafe.
Oraya bağlıyoruz yatağı.
Şu aylarda Gürcistan'a gidip geliyorsun.
Evet abi, Gürcistan, Azerbaycan gidiyoruz.
Azerbaycan'a gidiyorsun. Peki kardeşim ara, hiç kara denk geldin mi?
Kara denk geldim diye yılbaşından önce Ardahan tarafından çalışıyorduk. Ilgar Dağı'nda falan orada kara denk geldik. Yalnız şöyle bir şey var. E, aracın hani yol tutuşu falan tabii ki güzel ama e, şimdi fabrika çıkışlı Michelin lastikleri bunlar yola pek tutunamıyor. Hani bunlar biraz yani düz yerde bile zorluyor yani arabayı kaldırırken.
Kar tipi lastik var onda yoksa?
Tabii. Kar tipi var ama e, hani dediğim gibi abi Michelin bu konuda biraz tutunamıyor. Mesela diğer araçlarda var. E, kaplama lastikleri var veya farklı lastik modelleri var. Onlar güzel tutunuyor yola.
Belli başlı bir kar lastiği zaten yani.
Aynen. Aynen.
O farklı bir şey.
O farklı bir şey gerçekten.
Evet.
Hani çünkü aynı araç e, onda kaplama var.
Yani bir, bir...
Bende orijinal Michelin var. Yani o olduğu yerden kalktı gitti, ben kalkamadım yani. Düz yerde bir de ha. Düz yerde yani.
Evet arkadaşlar. Şöyle gelelim. Ee, şu, top, e, şu üstteki ambiyans ışıklarınızı göstermiştik sizlere arkadaşlar. Üç tane dolabımız geniş boya mevcut. Şuradaki düğmeler ne işe yarıyor mesela?
Abi şu öndeki e, amblemin ışığı.
Evet, yıldızın ışığı.
Onu yakmak için. Yıldızın ışığı. E, bunlar işte yine bu şu küçük lambayı yakıyor.
Evet.
Yani kitap okuma lambası.
Bunlar işte şunlar beyazları kapatıyor. Şu sunroof'un düğmesi.
Evet.
Bu da perdenin.
Onu zaten göstermiştik.
Hı hı. Aracımız A D R'li değil.
Geldik. Ekranlarımız bize ne diyor? Hemen ben yakıt verilerini senden almak istiyorum.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim Karadeniz sahil yolunda burada çay yüklüyoruz biz e, Çaykur'dan. Karadeniz sahil yolunda abi yüzde yirmi sekiz civarında yakıyor.
Evet.
Yani Samsun'a kadar. Ondan sonra tabii artıyor biraz daha. Bu tarafa doğru da işte yani Gürcistan tarafına doğru şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. E, biliyorsun kapılarda çok yoğunluk olduğu için biz sürekli şeyden çalışıyorduk. Artvin, Ardahan. Oradan da yüzde otuz iki civarlarına yaktı yani bu araç. yirmi tonla, yirmi bir tonla yüzde otuz iki civarlarına yaktı.
Evet arkadaşlar, yani o yolları da şöyle söyleyelim.
Hep rampa çıkıyoruz abi.
Rampa çıkıyorsun yani, evet.
Evet yani tonaj var. Yani bu şekilde yani. Oradan gittik, oradan geldik yani.
Hava şartları da bunu tabii etkiliyor.
Hava şartları tabii etkiliyor, evet.
Bu arabada benimsediğin ne var? Yani bu şurası çok güzel dediğin.
Abi aracın şöyle söyleyeyim yani içi çok ferah, rahat.
Evet.
Yani bu bizim zaten yaşam alanımız burası. Yani artık ikinci evimiz mi ya da birinci evimiz mi? Yani öyle bir şey yani. Da, evden daha çok burada zaman geçiriyoruz. Yaşam alanı e, güzel. Şu dolaplar falan güzel. Diğer türlü ne bileyim güzel yani.
Sevmediğin yönü nedir?
Abi sevmediğim yönü dediğim gibi işte tek şu şey, şu koltuk. Şu koltuğun şu sürüş pozisyona biraz daha geri gitse iyi olurdu. Mesela şu direksiyon. Direksiyon hani e, biliyorsun Vabislerde katlanıyor. Bunu katlanan bir şekilde yapsa daha iyi diyor. Şöyle biraz daha gelse. Yani böyle geliyor ama hani şu şekilde gelmiyor.
Evet, lafını kestim.
Ha.
Diğer aracımız geldi.
Evet. Diğer aracımız da geldi.
İşte yanlıklı olan bu yanlık e, kendileri özel yapılmış arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Diğer Actros'umuz da bu şekilde sizlere göstermiş olalım. Bekir kardeşimiz onları da sizlere göstermiş olduk. Bunda yanlık arkadaşlar. Sonradan takıldı ama yine aynı ebatlara sahiptir bu araçlar.
Evet. Aynı evet. İki tane zaten var firmada.
Yüksek kabin bir araç.
Yüksek kabini abi.
Hemen hemen dört metreye yakın bir yükseklik var onda.
Yani dört metre. dört metre diyebiliriz, evet.
Rüzgarda tutma nasıl? Tutma oluyor mu?
Güzel.
Sallama yapıyor mu?
Şöyle abi, e, tabii ki şiddetli rüzgarlarda sallama yapıyor yani, yapmıyor değil. Rüzgar ya,
Rahatsız edici boyutta mıdır yoksa?
ya öyle çok da değil yani, normal bir şekilde.
Şimdi yakıt verilerini dedik. yüzde yirmi sekiz Karadeniz sahil yolunda. Ee, arkadaşlar Samsun'la Hopa arası diyelim.
Evet.
Ama rampada da
Tabii ışıklar var, dur kalkı var. O, o yüzden yüzde yirmi sekiz. Hani gece gelince biraz daha da fark ediyor ama.
şöyle de bir durum var. Tabii ki akşamdan bile gündüz arasında bile fark ediyormuş.
Tabii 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 çok fark ediyor. Ee, şimdi gece niye e, trafik yok, e, trafik ışıkları yok.
Peki Fikret, aracımız on iki artı dört. Ee, bunda retarder mi var, dep mi var bunda?
Evet. Abi rötardarlı aracımız.
Kaç kademe?
beş kademe.
beş kademe. Nasıl tutuşu?
Evet. Güzel. Tutuşu güzel yani. Zaten rampa aşağı inerken de bu lim modunu aldığın zaman ayarlıyorsun. Kendi kendine güzel ayarlıyor.
Hı hı.
Güzel yani, memnunuz.
Aracın yağ bakımları kaç binde yapılıyor bunda?
Abi aracın yağ bakımları yüz yirmi binde olması lazım. yüz on bin ya da yüz yirmi bin o civarda.
İyi. Fikret, şöyle ben yine tabii buradaki düğmeleri bir senden öğrenelim.
Hı?
Yine üzerinden geçip geçmiş olalım. Ne işi yapıyor buradaki düğmelerimiz?
Tabii abi. Şimdi mesela abi şöyle yapalım. Hepsini bir kapatalım, tekrardan açalım.
Şimdi şu zaten e, beyaz ışığımız. Beyaz led. Orada görünenler.
Evet.
Onlar beyaz ledler. Şu kitap okuma düğmesi. Zaten iş, üstünde kitap işareti de var. E, bunlar o ambiyans lambası dediğimiz o sarı lambalar. Şu yan ceplerde yananlar. Şu da mavi led lambalar. Bunlar bu şekilde abi. Tabi buradan dış aydınlatma da var. Mesela şurada auto, auto modu var. Auto'yu aldığımız zaten, zaman zaten daha artık tünellerde falan hiç dokunmuyoruz zaten. Karanlık, karanlığı gördüğümü kendi kendine yanıyor, sönüyor. Bu şekilde abi. Ön sisler, arka sisler, şunlar park lambaları. Böyle abi. Uzunların da tabii otoma, e, otomatik modülü var burada. Zifiri karanlıkta kendi giriyor devreye.
Kendi
Tabii. Bunu şu moda aldığım zaman abi, o hani uzun yakmamız gerektiği yerde o kendi kendine yakıyor onu.
kendi kendine devreye girmiş oluyor.
Tabii tabii. Kendi kendine devreye giriyor abi.
Direksiyondan yaptığın hareketler nelerdir mesela? Ne, ne yapabiliyorsun burada?
Şimdi bu bu tarafı kumanda ediyor. Bu da bu tarafı. Aynı yani. Şunlar mesela şuradan abi diyelim sürüş zamanımı falan bakıyorum. Mesela aracın yakıtını ee, şöyle abi hemen gösteriyorum.
Hemen yakıtını görelim.
Şimdi ne yakmışım ben? Ee, üç bin yedi yüz kilometre yol yapmışım totalde.
Evet.
Rize'den çıktım işte İstanbul, İstanbul'a gittim, Gürcistan'a geri. İşte yüzde yirmi dokuz yaktım.
yüzde yirmi dokuz nokta bir.
Evet. Aynen.
Of, kornayı görüyor musun? <laughs>
Ee, <laughs> abi fabrikadan alındığından itibariyle de işte yüzde otuz iki nokta dört gösteriyor.
Total ortalamamız.
Evet, total ortalamamız.
Yani dört yüz, şu anda bu araç kaç kilometrede?
kırk dört bin küsür de işte. kırk dört bin yedi yüz yirmi dörtte abi.
Bu şekilde bunları da göstermiş olmuş olalım.
Hı hı.
Hemen arkadaşlar yan tarafta da zaten diğer aynalarımız, ayarlarımız mevcut.
Aynalar evet. Aynen, aynen ısıtma falan evet.
E, hepsi elektrikli mi yoksa
Abi sadece şey üst taraf, alt taraf yine manuel. Elden ayarlıyoruz.
manuel? Bir önceki versiyonlarda şeyde e, aynı mıydı?
Aynıydı aynı. O da aynıydı.
Aynıydı değil mi? Onlarda değişiklik yok yani.
Hı hı. Yok onlarda değişiklik yok. O da aynıydı.
Şimdi sen de şimdi bir önceki versiyonda kullandığın için e, M P dört müydü o da?
E, o e, M P beş o şeydi bir de.
Şey, M P beş idi o da.
Kameralıydı o zaten.
Kameralıydı, evet.
Aha, kameralıydı o.
Çok güzel bir noktaya değindin. Senin bir önceki versiyonda araba, aracın, kullandığın araç kameralıydı.
Kameralıydı. Evet.
Normal aynalı. Aralarında ne fark vardır? Sence kameralı mı daha iyi, bu mu daha iyi? Hangisi?
Abi ben onu sürerken de söylüyordum. Abi aynı aynadır ya.
Ya sonuçta onda da ayna vardı da.
Ya ama şöyle de şimdi burada bugün bir hani şöyle düşün. Bir telefonun kamerasıyla nasıl bir net görürüz veya bir cam aynayla nasıl net görürüz. Şimdi öyle bir yola çıkalım. Ben onu sürerken de yine diyordum. E, o yanıltıyordu yani. Onda çok, çok yanıltma payı var. Yani onlar mesela ben şimdi bununla nasıl bir yere bir sıfır yanaşabiliyorum. Onunla ya- yanaşamıyordum yani.
Evet.
Yanıltıyordu yani. Ben o yüzden ben ayna diyorum.
Yani kameralı sistemi pek benimsemedim.
Yok benimsemedim.
Gece görüşleri nasıldı peki?
Daha kötüydü. Yani o hani şimdi bazılarının e, işte gece daha iyi görürsün falan hiç alakası yoktu halbuki.
Kötü müydü?
Mesela bazı şiddetli yağmurlara kameraya oradan su gidiyordu.
Şu ekranın, ekran buradaydı onun. İşte aynanın yarısı şu alttan, nasıl diyeyim sana abi? Çekiciden gerisini göremiyordum mesela. Ben ayna diyorum yani.
Öyle bir dezavantajı vardı.
<laughs> Aynen. Ben ayna diyorum.
Ama en iyi avantajı da işte şuradaki aynanın koca bir alanı kapatmasıydı. O biraz ekranı
Şimdi şöyle, e, buradan kapatmadı, bu sefer de buradan kapattı. <laughs> Böyle oldu yani.
yine değişen bir şey olmadı mı yani diyorsun.
Yani.
Görüş açısını biraz daha ferahlattı gibi geliyordu bana ama
Ya, ya tuhaf geliyordu aslında bakarsan. Şimdi hep alışmışız ya yıllardan beri aynaya.
evet, o da olabilir.
Yani ama yine hem bir de şey, e, nasıl diyeyim? Orada abi ayna olmayınca araba hani çok affedersin bir çıplak gibi, yani bir eksik yani orası dıştan bakınca.
Yeni modellerde arkadaşlar isteğe bağlı yine kameralı model alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi o biraz biraz da randıman vermedi herhalde abi aynalar.
Yani isteğe bağlı yapılabiliyor. Hatta ben bir fotoğrafta görmüştüm. Hem kamera vardı <laughs> hem de ayna vardı.
E, ben gördüm. Şimdi yanlış olmasın. Ha, şimdi unuttum ama yine bizim yurt dışında çalışan bir firmanın arabasındaydı. Herhalde memnun kalmadı şeyden, kameradan. Sonradan ayna takmışlar galiba.
Olabilir, doğrudur.
Aynen, çünkü gördüm yani yolda.
<laughs> Durum bu şekilde diyorsun.
Var mı bir isteyen arzun abi başka?
Ferdi Tayfur'dan beni unutma.
Hemen.
Sıradaki parça sağa gelsin.
<laughs>
Evet arkadaşlar, yine burada U S B girişlerimiz var. Ses sistemi nasıl bunda? Bunda ekstradan
Abi ses sistemi, e, şimdi şunlar boş.
evet.
Şunlar boş tabi ama muhakkak illaki içinde kablo falan tesisatı vardır herhalde. Hiç bakmadım.
Hı hı.
Yeterli ya. Yani iki, iki tane he.
Yeterli diyebiliyorsun.
Yani çok ses istemeyen için yeterli.
Burada arkadaşlar şey yok, perde yok, güneşlik yok.
Orada yok abi, evet.
Evet, sol tarafımızda var.
Buraya koy. Burada var. Evet.
Çok işe yarıyor.
İyi, tabii ki yarıyor abi. Güneşli zamanlarda mesela güneş orada vurduğu zaman bunu böyle çekiyorum aşağıya. He. Yani aynada bir engeli yok. Zaten ayna, zaten onu da öyle ayarlamışlar. Güzel yani.
Evet.
Ama orada da olsa güzel olurdu yani.
Bu güzel olurdu.
Yolcu için.
Yani e, Ford'da ya o artık e, markadan markaya değişiyor yani.
Evet. Ford'da var mesela. Evet.
Birçok şey fark ediyor yani. Aracımız arkadaşlar sulu Webasto.
Sulu Webasto.
Onu da hemen size bilgisini vermiş olalım.
Evet. Webasto da güzel. Fena değil yani. Isıtıyor güzel.
Aynı zamanda arkadaşlar bu sulu Webasto'nun kış aylarında çok büyük etkisi var. AdBlue tankında bile motorun kısımlarına döndüğü zaman bu e, aracın içinde dönüşüm yapıyor ve motoru sıcak tutuyor.
Yani yani aynen.
E, insan sağlığına da e, daha iyi. Biraz fazla mazot yakıyor ama <laughs> ama daha kuru Webasto'dan daha etkili.
Daha iyi. Biraz yakıyor evet. Daha etkili evet.
Yani kuruma vesaire yapmıyor yani.
Yani yapmıyor.
Fikret'ciğim, var mı eklemek istemediğin, söylemek istediğin bir şey? Bu arada çok da güzel bir yağmur başladı.
Abi evet. <laughs> Yağmur memleketi normal yani.
<laughs> Evet, yok bu ara uzun zamandan beri bir güneş vardı.
Aynen. Ee, evet ya havaların zaten bu mevsimlerde böyle gitmesi iyi değil zaten abi yani.
Bereket olsun yani, o da sıkıntı yok. Evet.
Tabii Allah bilir işini de. Durum.
Kardeşim,
Abi bu şekilde çok teşekkür ediyorum çekimler için.
eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı?
Abi başka herhangi söylemek istediğim bir şey yok.
Evet.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Allah herkesin yolunu açık etsin. Şoför arkadaşlarımız, meslektaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimizin. Allah hepsini yolunu açık eylesin. Kazalardan, belalardan korusun. Diyeceklerim bu kadar abi.
Eyvallah. Evet kardeşim, sana çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada güzel de bir yağmur başladı. Biz de tabii böyle aracın içindeyiz.
Evet.
E, Actros M P beş uzun şasi olan aracımızın içindeyiz.
Uzun şans.
E, Fikret'le beraber sizlere elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalıştık.
Dilimiz döndüğü kadar.
Arkadaşlar bir kusurumuz olduysa affola. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa yine abone olabilirler ve bana destek verebilirler. Arkadaşlar Facebook ve Instagram linklerini aşağıda açıklama kısmında yine bırakıyorum. O linkleri tıklayarak bizlerden gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkesten bir anlatacaklar bu yollar.